Herkese merhabalar. Az önce Samsung Galaxy S21 Plus'a çok önemli bir güncelleme belirtisi geldi. One UI 4.0 gelecek. Android 12'yi getiriyor tabii ki bu. Ayrıca bir sürü yeni farklı özellik de getiriyor. Renk paletinde, güvenlik içeriğinde, Samsung yani keyboard'unda yani klavyesinde, ana ekranda, kilitleme ekranında, kamerada ve galeride farklı farklı bir sürü özellik gelecek. Şimdi bu güncellemeyi yükleyip yakından bakalım. Evet, tekrardan merhabalar. Az önce güncellemeyi yaptık ve şu andan itibaren artık Android 12'ye geçmiş bulunuyoruz.
Bu arada şöyle bir şey, bu videoyu açtığımızda da ekranın sağ köşesinde beliren hemen mikrofonu fark etmişsinizdir. Çünkü gelen en büyük özelliklerden bir tanesi güvenlik düzeltmeleri. Mikrofon veya kamera herhangi bir şekilde telefonunuzda kullanılıyorsa sağ üstte önce mikrofon ya da işte kamera kullanılıyorsa kamera resmi çıkıyor. Ardından da yeşil nokta olarak sürekli, yani bu kamera veya mikrofon kullanıldığı sürece ekranda kalmaya devam ediyor.
O bence önemli bir şey çünkü böyle görüşme falan yaparken kamerayı bazen unutabiliyoruz. Hani herhangi bir kazaların şey olmasını engellemek için.
Ya da herhangi bir şekilde kurduğunuz zararlı bir yazılım sizin kameranızı veya mikrofonunuzu ele geçirdiyse ve sizi istemeden onları kullanıyorsa bu yeşil işaretten anlayabiliyorsunuz.
Evet. Evet, o zaman şimdi şeye bakalım, widget'lara bakalım. Yeni widget'lar gelmiş gördüğüm kadarıyla.
Evet, yeni widget'lar geldi ve direkt olarak bu widget'lara ulaştığımız sayfada değişti bu arada.
Böyle
Burası böyle değildi. Yan yana çıkıyordu eski telefonlarda olduğu gibi de.
ha böyle bak bir sürü farklı şeyler gelmiş.
Ha, mesela bak şu Chrome'un şeyi güzel olmuş.
Hı.
<laughs> Güzel bir uyum.
Böyle kategori halinde değildi benim bildiğim kadarıyla.
Bu şekilde kategori halinde değildi, evet.
Hı hı.
Ve bu kadar fazla da seçenek yoktu bu arada.
Hı hı. Her şeye widget gelmiş neredeyse uygulama.
Tabii yüklü olan bütün programlarıma, aplikasyonuma bu arada <laughs> hepsini de görmüş oldunuz. Tek tek widget'ları gelmiş.
Hı hı.
Kendi böyle önceden olan widget'ları vardı sadece.
Şey var sonra bir gördüğüm kadarıyla yeni kişiselleştirilmiş renkler. Şey arayüzü şey yapabiliyoruz kendi isteğimiz doğrultusunda.
Evet, şu an ben de o şekilde oluşturdum zaten. Bu şeyi dizayn edebiliyorsunuz. 4 farklı renk paleti var. Şuradan göstermeye çalışayım. Display'deydi sanırım. Yok, Wallpaper and Style'da Color Palette gelmiş.
Hı, bak şurada aynen.
Burada kendi zevkinize göre renklerini tabii.
Ha direkt önceden ayarlanmış değil mi o paletler? Sen değiştiremiyorsun onları gördüğüm kadarıyla.
Ben de evet değiştiremiyorum. Sonra evet, ikonlarına da aynen simgelerine de ekleyebiliyorsunuz.
İstersen apply to the app icons yani şey uygulama simgelerine de ekleyebiliyoruz onu gördüğüm kadarıyla.
Bu benim favori rengim oldu.
Benim aslında hoşuma giden bir şey, <clears throat> yeni bir özellikler var. Şimdi normalde diyelim hani resimlere girip oynarız şeyden, ne bileyim galeriden hani ne bileyim keskinleştiririz, bir şeyler yaparız ve bazen diyelim onu kaydederken unuturuz. Ve yeni hani geçmişteki orijinalini kaydetmeden onu atarız ve tabii ki orijinali gitmiş olur.
Evet.
Ama şu an yeni gelen güncellemeyle yeni haline kaydetsek dahi ilk çektiğimiz formuna geri döndürebiliyoruz şey fotoğrafı gördüğüm kadarıyla.
O da güzel bir özellik olmuş.
O da bayağı iyi bir şeymiş.
Sonra kameraya bir bakalım.
Bakalım.
Evet, kamerada da hemen yine sağ üstte kamera ve mikrofon işareti belirdi. Bu işte kameramızın açık olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Benim gördüğüm kadarıyla yani mesela buralarda herhangi bir şey yeni geldiği zaman bir kırmızı nokta belirtiyor.
Hı hı.
Buralarda bir yenilik yok. Ama düzenlemelerle ilgili bir yenilik gelmiş. Bu önceden çektiğim bir fotoğraf.
Mesela bir bakalım. Hı hı.
Düzenlemeye giriyorum. Şu sol altta kendisi oluşturduğu bir hani fotoğrafı improve ediyor.
Kendi ayarlıyor. Hı hı.
O her şeyini geliştiriyor vesaire, sana son bir şey sunuyor.
Çıktı veriyor, evet.
Ve bunun daha sonrasında işte istediğin mesela daha fazla belki arttırabilirsin kontrastını, şeyini. Burada çok fazla seçenek gelmiş.
Hı hı.
Bu menüde bu şekilde değildi. Onun dışında bir de stickerlar gelmiş.
Ha evet, emojiler, stickerlar.
Bunlar vardı ama bu emojiler yoktu fotoğraflarınıza ekleyebileceğiniz.
Ha direkt bunu fotoğraf ekliyorsun değil mi buradan? Evet, güzel.
Tabii fotoğrafa ekliyorsunuz bu şekilde. Sonra <laughs> az önce fark ettiğim bir şey. Herhangi bir objeyi fotoğraftan silebiliyorsunuz.
Ha.
Mesela bu gözlüğün burada olmasını istemiyorsam bunu bu şekilde seçiyorum. Erase diyorum. Tabii ki altında olan şeyi de bir tık bozuyor.
Ha. Ama cam olduğu için o biraz hani şey olduğu için altını gösterdiğin için.
Daha güzel bir şekilde yapabilirsiniz bunu. Ama güzel. Mesela fotoğraf çekiyoruz. Yanda mesela bir insanın çıkmasını istemiyoruz.
Bakan. Hı hı.
Onu direkt silebilirsiniz.
<laughs> Güzelmiş o özellikle.
<laughs> Güzel bir özellik olmuş.
Gördüğüm kadarıyla ama Samsung iyi bir güncelleme getirmiş Android 12 ile. Hani bayağı bir özellikle bu güvenlik konusunda bayağı bir şeyler getirmişler.
Güvenlik konusunda bayağı uğraşmışlar. Onun dışında ekstradan emojiler de gelmiş. Bu arada şu an internete bağlı olmadığım için göremiyorum.
Benim aklıma gelen bir tane de önemli özellik. Şimdi bilirsiniz ki başta diyelim bir program yüklediğiniz zaman size hemen sorar nelere izin verirsin, izin verirsin mi, konumunuzu öğrenirsin mi falan diye. Bunda gene tabii ki konumunuza izin verdiğiniz zaman şöyle bir özellik gelmiş. Konumunuzun tam olarak hassasiyetini vermiyor şeye, uygulamadaki şeye bilgisini tam olarak vermiyor. Mesela diyelim sapmasını arttırıyor yani.
Hı hı.
Normalde diyelim 10 metrede diyelim sapması diyelim senin gördüğün yerde.
O da güzel. Hı hı.
O senin diyelim 100 metre çıkıyor. Tam senin nerede olduğunu aslında anlayamıyor. Mesela bir alışveriş merkezindesin, hangi dükkanın önünde olduğunu anlayamıyor senin.
Hı hı. Güzel.
O güzel olmuş bence, mantıklı bir güncelleme. Çünkü öteki türlü her gittiğimiz dükkanın neredeyse bizim görüyor ve oraya girdiniz, burada bulundunuz, bununla ilgili yorum yazar mısınız falan diye Google'dan hemen bilet şey gelir yani.
Tabii. Hı hı hı. Hı. Evet, kesinlikle.
Bayağı iyi yapmışlar. Evet, ilk izlenimimiz olumlu gibi gözüküyor.
Hı hı.
Siz de
Kullandıkça da zaten herhangi bir farklılık olursa deneyimlerimizi de paylaşırız.
evet, tabii ki. Teşekkür ederim.
Sorularınız olursa da yazın.
Evet, sorularınızı yazabilirsiniz zaten. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.